Selamlar. Herkese selam. Bugün yine canlı yayındayız hep beraber. Hem Hasibe Sağlam Official'da hem de YouTube kanalında Sevginin Şifası'nda birlikteyiz. Bugün omurgamızdaki duygularımızdan özgürleşeceğiz. Evet, hoş geldiniz. Bakalım omurgamızda hangi duyguları tutuyoruz? Neler neler biriktirmişiz? Bugün bir arınma günü olsun istedim. Güzel bir çalışma yapalım istedim. Hayırlı cumalar. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Fatma Hocam. Evet. Çok güzel bir gün, çok güzel bir sabah. Güzel duygularla, güzel dualarla başlayalım ve bakalım omurgamıza hangi duyguları biriktirdik. Onlarla ilgili bir çalışma yapalım. Hem biraz koru koçluktan haberler verelim. Hepimize şifa olsun inşallah. Hoş geldiniz. Süper. Evet sevgili dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün omurgamızdaki biriktirmiş olduğumuz duygularımızın boşaltım yöntemini anlatacağım. Ee, ve kendinize şifa çalışabileceksiniz ve duygularınızı çözdüğünüzde harika bir şekilde kilo bile verebileceksiniz. Tabii ki bu kilonun miktarı, durumu size bağlı. Fakat bu böyle bir gerçek var. Vücudumuzda tuttuğumuz ödemler, vücudumuzda tuttuğumuz e, kilolar, omurgamızda tuttuğumuz duygularla alakalı e, ve o omurgamızda biriktirdiğimiz duyguları nasıl boşaltacağız? Bakalım hep beraber göreceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarınıza da haber verirseniz eğer, onlar da bu çalışma esnasında kendilerini şifalandırmak için başlangıç yapmış olabilirler. Herkese sevgiyle, herkese şifayla olsun diyorum. Güzel güzel çalışmamızı yapalım. Ee, şöyle bir kahvenizi alın, çayınızı alın, şöyle bir suyunuzu alın, keyfinize bakın. Harika bir enerji yayılsın. Sohbetimize devam edelim. Nasıl geçiyor hayat? Her şey yolunda mı? Her şeye rağmen her şey yolunda mı? Her ne oluyorsa olan olduğu gibi kabul ediyor muyuz? Yaradan'dan geldiğini alıp kabul edip onun çözümü için, onun çözülme yöntemi için neler yapıyoruz? Bunlara hazır mıyız? Acaba nasıl destek oluyoruz? Şöyle yapalım. Evet, bakalım bugün nelere şahit olacağız. Evet, duygularımızı bir yerlerde tutuyoruz arkadaşlar. Özellikle e, kadınlar ya da erkekler diye ayırt etmeyelim ama insan olarak mutlaka e, bir bölgemizde fazla kilo olarak, ödem olarak, hastalık olarak bunları tutuyoruz. Bedenimizde tuttuğumuz bu duyguların e, bu, bu duyguların bize yansımaları oluyor mutlaka. Yani ya hastalık olarak ortaya çıkıyor ya farklı sebeplerle ortaya çıkıyor. E, farklı ortaya çıkan her ne varsa aslında sebebi duygular. Duygularımızı nasıl yöneteceğiz? Omurgamızda biriktirdiğimiz o duyguları nasıl boşaltacağız? Bugün onları anlatacağım. Bir deneyim yaşayacağız bugün. Bakalım herkes nasıl hissedecek? Neler hissedeceksiniz? Ee, vücudumuzdaki fazla yağlar neden birikiyor? Nerede birikiyor? Ya da ne oluyor da biz hasta oluyoruz? İşte çakralarımızı açıyoruz, bedenimizi temizliyoruz, işte auramızı temizliyoruz vesaire de omurga temizliği nasıl olacak şimdi? Bakalım bir bununla ilgili çalışmalar yapalım. on beş Aralık'ta biz thetahealing eğitimlerine başlıyoruz. Merak edenler ulaşabilirler. yirmi iki Aralık'ta da koçluk eğitimlerine başlıyoruz arkadaşlar. yirmi altı Aralık'ta da koçluk araçları uygulama atölyemiz başlıyor. Merak eden arkadaşlarım duyurabilir, söyleyebilir, arayabilir, başka arkadaşlarına davet edebilir. Ee, bu eğitimler bizi biraz daha tanımamızı, içsel yolculuğumuzu sağlıyor. Ve bu şekilde de yolumuz aydınlanıyor, işlerimiz kolaylaşıyor arkadaşlar. Keyifli olsun her şey. Enerji aksın gitsin, derin nefes alın. Harika bir enerjiyle yavaş yavaş bir çalışma yapalım. Öncelikle burada olan tüm arkadaşlarımla bir alan temizliği yapmak geldi içimden. Ee, Yaradan'ın izniyle alan temizliği yapalım ve thetahealing yöntemini kullanıyorum biliyorsunuz. Bugün akşam da dokuzda thetahealing tanıtım atölyem var. Oraya mutlaka katılın, ücretsiz. Tanıtım atölyesinde ne yapacağız? Bolluk bereket çalışacağız. Yani aralığın artık iki bin yirmi ikinin son günlerinde, iki bin yirmi üçün başında e, güzel bir bollukla, bereketle yeni, e, yeni yılımıza girelim istiyorum. E, bugün de güzel bir atölye var. Saat yirmi birde arkadaşlar. Herkes birbirine duyursun. E, postlarımı da paylaşmıştım zaten. Hikayelerde de paylaşmıştım. Sizler de paylaşabilirsiniz. Ne kadar çok insana dokunursak, ne kadar çok insanla iletişim kurarsak enerjimiz o kadar yükselir. Bütüne katkı oluruz. Bütünden katkı alırız. Bizim için şifadır herkesin, e, şifalanması. Peki, herkes izin veriyorsa şöyle bir alan temizliği yapalım. Bugünkü konumuzla alakalı değil. Tamamen içimden geldi. Bugünün hediyesi olsun. Bugünün başka hediyeleri nelerdir onları da almaya niyet ediyorum. Şöyle bir bakalım. Alanımızda bize hizmet etmeyen, yani auramızda, hücrelerimizde, içimizde, dışımızda, evimizde, arabamızda, işimizde, yolumuzda, her nerede ne varsa, ne şekilde hareket ediyorsa, ne şekilde bizi etkiliyorsa olumsuz enerjiler, kemiklerimizde, hücrelerimizde, kaslarımızda, zihnimizde, düşüncelerimizde, her nerede ne varsa hepsi temizlensin izin verirseniz. Ben teta frekansını onların temizliği için e, komut vereceğim ve çalıştıracağım. Şimdi siz de aynı şeyleri hissetmeye çalışın. Alanınızın temizlendiğini, ferahladığını, ortamınızın yumuşadığını, Daha iyi bir enerjiyle dolduğunu hayal etmeniz yeterli olur. Ben sizin niyetinizle beraber alan temizliğinizi yapıyorum. Evet. Devam ediyor arkadaşlar. Şimdi siz niyet etmeye devam edin. Alan temizliğine izin veriyorum deyin. Güzel bir çalışma olsun. Herkes şifalansın. Evet. Temizlenmeye devam ediyor. Kalabalığız çünkü. Kalabalık olunca işlemler değişir, enerji değişir, akış değişir. Kolektif bilinçten gelen enerjiler ya da o toplum e, psikolojisinden kaynaklanan enerjiler biraz daha farklıdır. E, burada güzel bir şifa çalışması yapılır. Şimdi hep beraber bu, bu şifayı çalışacağız. Öncelikle alan temizliğiniz devam ediyor. O bitmeye yakın. Ben size yine haber vereceğim. İşlem devam ediyor. Yani demek ki bugün bu alan temizliğine çok ihtiyacımız varmış ki benim aklıma böyle geldi. Ee, ve bu şekilde hissettirildi arkadaşlar. Bunların hiçbir sebepsiz değildir. Hepsi bizim içindir. Alanımız temizlensin. Ee, bu güzel saatlerin hürmetine, bu cuma saatlerinin hürmetine, dua niyetine geçsin ve bu güzellik, bu temizlik Yaradan'ın ışığına gönderilsin olumsuz enerjilerin tamamı ve Yaradan'dan koşulsuz sevgiyi talep ediyorum. Her bir hücrenize koşulsuz sevginin aktığını, bembeyaz şifa enerjisinin tüm hücrelerinize dolduğunu hayal edin arkadaşlar. Şimdi bile gözyaşları, şimdi bile esnemeler ve e, yine gözünüzden yaş akmaları hissediyor olabilirsiniz. Bu da mümkün. Böyle bir şey varsa lütfen yazın. Theta Healing çok etkili bir sistemdir. Çok da güzeldir, dua tekniğidir ve herkese çok iyi gelir. Ee, ve çalışmalarımızı yaparken Yaradan'dan talep ederiz. Sadece Yaradan'a bağlanırız. Şifa ondandır. Biz sadece teknik uygulamak için adını söyleriz ve niyet ederiz. Niyetimizi Yaradan'a teslim ederiz. O yüzden çok güvenilir bir tekniktir. Ee, bugün akşam saat yirmi birde Theta Healing tanıtım atölyemiz var ve konusu bolluk, bereket. Ee, ücretsiz arkadaşlar. Herkes herkese duyurabilir. Bütün arkadaşlarınızı toplayın, gelin. üç yüz kişilik kontenjanımız var. Ee, Zoom üzerinden yapacağız. Aynen öyle. E, hepiniz davetlisiniz. Esneme başladı. Teşekkür ederim. Şifa olsun. E, vücudunuzdaki, alanınızdaki, bedeninizdeki, ruhunuzdaki bütün olumsuz enerjiler artık gitti. Yerine yenileri, bembeyaz şifa enerjisi geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle elinizdeki kağıdınızı, kaleminizi alın. Bir de kahvenizden bir yudum alın. Bakalım neler gelecek, neler hissettirecek size. Ee, siz şu anda hangi sıkıntıyı yaşıyorsunuz? Mesela bazı insanlar kilo sıkıntısı yaşıyordur. Bazı insanlar işte efendim hastalık vardır. Bazı insanlarda başka şey vardır. İşte efendim migren vardır, bilmem şu vardır, bu vardır. Her neyiniz varsa.
Defterinize yazın. Bu hastalığımın şifalanmasına niyet ediyorum. İşte efendim ideal bedenime ulaşmaya niyet ediyorum. E, kilolarımı bırakmaya niyet ediyorum. İşte efendim saçlarımın güzelleşmesine niyet ediyorum. E, işte ağrılarımın gitmesine niyet ediyorum. Gibi gibi gözlerimin görmesine, daha iyi görmesine niyet ediyorum. Kulaklarımın daha iyi duymasına niyet ediyorum. Ayaklarımın rahatlamasına, şişliklerin inmesine niyet ediyorum. E, vücudumdaki hmm, nedir? Mantarın geçmesine niyet ediyorum. E, sedef hastalığının geçmesine niyet ediyorum gibi gibi örnekler sıralıyorum arkadaşlar. Bunları hepimizden uzak eylesin Rabbim. Hepsini iptal ediyorum. Ve bu gibi hastalıkları varsa yazın. Bu tarz bir çalışma için önce bir niyet edin arkadaşlar. Şu hastalığımın şifalanmasına niyet ediyorum deyin. Bu tarz bilinçaltı çalışmalarında genellikle sessiz sakin ortamları seçeriz. Ee, ve genellikle sakin kalmayı seçeriz. Eğer sakin bir ortamdaysanız bunları kendinize uygulayın. Eğer sakin bir ortamda değil, odaklanamıyorsanız sadece dinleyin. Dinlerken bile şifa olur. Ancak oturup kendi kendinize yazıp bunu uygularsanız çok daha keyif alırsınız. Ee, birkaç durum için olur mu? Elbette ki olur. Birkaç durumun hepsini alt alta yazın. Sonra da deyin ki hepsinin şifalanmasına niyet ediyorum. Birleştirme yapsak. <laughs> Birleştirme yapabilirsiniz, evet. Hepsine niyet ediyorum diyebilirsiniz. Çünkü Yaradan'a hepsi kolay. Yaradan'ın şifası için hepsi kolay sevgili dostlar. Hiç rahatsız olmayın. Kayıt alacağım. Yani şu anda Instagram, şu anda e, YouTube'dan kayıt yapıyorum. Instagram'dan da izin verirse kayıt yapacağım. Sonradan tekrar da izleyebilirsiniz. Ama şu anda eğer kulaklık yanınızdaysa kulağınıza takın. E, ya da ortası, yani ortam müsaitse lütfen sadece odaklanın. E, hiçbir problem yok. Hangi hastalığınız varsa onu yazın. E, benim söylediklerim sadece örnekti. Dolayısıyla e, rahat olun. Başını kaçırdım diyorsun Filiz, Filiz Hanım. E, hiç e, merak etme. Zaten yeni başlıyoruz. Yavaş yavaş konuya giriyorum. O yüzden rahat olun arkadaşlar. Herkes kendine odaklansın, şifalanmaya niyet etsin. Bakın yaşam pratiklerinde kendi kendinize neler yapabileceğinizi anlatıyorum. Harikasın Eda'cığım. Saçlarının güzelleşmesine niyet et. Zoom'a giremiyorum hocam. Acaba neden? Şu anda değil tabii ki. Akşam yirmi birde e, Zoom'da buluşacağız. Hediyeler nelerdir? Belki size bir mesajı vardır Zoom'un.
Tamamdır. Sağlığa niyet etsek. Elbette ki sağlıklı olmaya niyet edin. Niyet edebildiğiniz her şeye niyet edin. Canınız ne istiyorsa ona niyet edin arkadaşlar. Şimdi niyet ettiniz ya şifalanmaya. Peki bu hastalıklarınızın sebep olan, hastalıklarınıza sebep olan, kilonuza sebep olan duygu nedir? Duyguya bir bakın. Duygu, işte o duygu hangi duygu? Kıskançlık, öfke, nefret, kızgınlık. Hmm, bana gelenleri söylüyorum şu anda. Özellikle kıskançlık geliyor arkadaşlar. Bakın bunun hediyeleri nelerdir? Başka hangi duygular var? Bakalım. Biraz hatırlamaya bakalım. Değersizlik, çaresizlik. Başka neler var? Siz de yazın arkadaşlar. Özellikle öfke, özellikle kızgınlık, özellikle kin tutma, içe atma. Başka neler var? Başka hangi duygular? Fedakarlık, arada kalma. Teşekkür ediyorum Dilekçim. Ee, acaba fedakarlık yaparken kıyaslama, başka hangi duygular var arkadaşlar? Şu anda gelen hisleri size söylüyorum. Siz de bana destek olun. Sağ ol Dilekçim. Kıyaslama. Başka hangi duygular olabilir? Sizi hasta eden. Kadının ince olması gerektiğine dair inanç. Okey. Kadın ince olur inancı. Neyse bu. Suçluluk. Oh, okey. Süper. Suçluluk. Başka? Pişmanlık. Pişmanlık duygusu. Çok önemlidir. Sıkışmış. Sıkışmışlık hissi. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bolca yazın. Ee, bu duygularınızı temizlemek çok kıymetli. Duygular çok kıymetli. O yüzden bolca yazın şimdi. Arkadaşlarınıza da ilham olun. Ben de onları söylemiş olayım. Sanıyorum yayın e, kaygı, kaygıyı da söyleyebiliriz. Kendini eleştiri, öz eleştiri olabilir. Ya da kendini suçlamak, kendini suçlu bulmak da olabilir arkadaşlar. Bunu da e, yazabilirsiniz. Mükemmelliyetçilik, evet bunlar bu duygular, bu erdemler, özellikler hepsi beraber. Özgüvensizlik, kendine güvenmeme, kendini ve etrafı yargılama. Evet, yargı çok önemli. Bizi hasta eden şeylerden biri. Kilolu olunca toplumda ayıplanma hissi, ayıplanma duygusu, evet. E, yetersizlik, harikasınız, çok iyi gidiyorsunuz. Başka duygular, aksın enerji. Bir sürü enerjiyi akıtın, gelsin. Başka hangi duygular var? Kendinize güvenmemek, yetersiz hissetmek, arada kalmak, şefkatli olmak ya da şefkatsiz olmak, sevgi, sevgiyi hissedememek, vurdum duymaz bencil duyguları, duygularda olmak, bencil olmak. Bunların her birini yazın kağıdınıza arkadaşlar ve herkes yazsın. Herkes kendi duygusunu, e, kontrolcülük harika. Herkes kendi duygularını da yazsın. Başkasına kızıp acıyı yemekten çıkarmak. Evet. Başkası için yemek. Başkası adına yaşamak. Empati yapmak. Bakın arkadaşlar, öz sevgi eksikliği, kendinizi sevmemek, bedeninizi beğenmemek, hastalıklara izin vermek, boş vermişlik, Sıkışmışlık hissi, bedeninizi sıkıştırmak, yetişememek, eksiklik, e, yetersizlik duygusu, zamanın yetiştirilememesi, duygusal açlık yaşamak, harika, duygusal açlık yaşamak, bunlar. Bu başka neler var arkadaşlar? Bakalım. Arada kalma, idare etme duyguları. Arada kalıp idare etmek zorunluluğu, iyi, iyi davranmak, iyi olma zorunluluğu gibi gibi duygular. Problemleri içinde yaşamak, duyguların ertelemek, evet. E, problemleri içinde yaşamak, yutkunmak, kimseye söylememek, iyi insan olmaya çalışmak, iyi olmak için herkese evet demek, hayır diyememek. Bakın bunlar her biri bizim vücudumuzda yalnızlık, hastalık, kilo ve farklı farklı şekillerde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu çalışma çok etkili bir çalışma. Dolayısıyla bunu yaptığınız sürece bu duygular boşalacak ve rahatlayacaksınız. Ee, emin olun ki bütün bedeniniz rah-, rahatlayacak ve huzurlu olacak. Endişe, korku, gelecek korkusu, ee, anlaşılamamak. Evet, kesinlikle. Çok güzel. Devam edin lütfen. Biraz daha bunları geliştirelim, arttıralım. Evet. Kilo ile ilgili ne varsa, hastalıkla ilgili ne varsa, duygularınız, duygu durumunuz, işte efendim kendini beğenmemek, kendini yeterli görmemek, kendini sevmemek veya etrafındaki insanları yargılamak, öfke duymak, kin, nefret, pişmanlık, reddedilme, bunlar hangileri? Ee, sevgisizlik. Hoş geldin Neslihan Koçum. E, duygular hangileri arkadaşlar? İçinizde tuttuğunuz duygular açığa çıkar şu anda. Defterinize not edin lütfen. Bu not ettiğiniz defterinizle ilgili çalışmalar yapacağız şimdi. Ben size böyle uzun uzun anlatacağım. Ve orada ne var? Ona bir bakın. O duygu nerede? Hani yapıyoruz ya her zaman N L P tekniğiyle. Şimdi onu yapmayacağız. Şimdi duyguları bulmaya devam edelim. Bir hastalığınız mı var? Bir kilonuz mu var? Ee, başkaları ne der? Evet, bakın bu da çok güzel. Başkaları ne der? Ee, ayıplanır mıyım? Gelen hisler. Asla affetmem. Kin tutuyorum. Başarısızlık. Onu affetmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum gibi ifadeler iptal ediyorum. Öfke patlaması. Öfkeyi içinde tutmak. O içeride sıkışıp kalmasını sağlamak. Sıkışıp kalmak yani. Ee, anaç olmak. Böyle herkese yetebilmek, yetmeye çalışmak. Bunlar doğru, güzel şeyler ancak ım, sınırını aştığı zaman doğru şeyler değil.
Başka neler var arkadaşlar? Değersizlik, çaresizlik, arada kalma, fedakarlık, e, anaçlık dedik, kaygı dedik, korku dedik, öfke dedik, e, reddedilme dedik, pişmanlık dedik, e, ne dedik başka? Öfke, kin, nefret, huzursuzluk. Gluten enerjisi hangi duygudan oluşur hocam? Gluten alerjiyle alakalı hangi duygu var? Şu, bugün şu şuna iyi gelir demiyoruz arkadaşlar. Duygularımız bizim hangi hastalığa e, olanak sağladığımızı e, göreceğiz. Duygularımızın hangi hastalığı oluşturduğunu göreceğiz. Gluten alerjisinin arkasında hangi duygu var? Sevgi mi? Sevgiden mi kaynaklanıyor? Beslenme, beslenememe. Annemden beslenemedim. Ee, annemi tam işte efendim koklayamadım ya da sevemedim ya da e, ememedim gibi bir şeyler mi var? Onlarla alakalı olabilir. Bütün duyguları yazın arkadaşlar. Yazdınız mı? Şimdi güzel güzel o duyguları boşaltma zamanı geldi. Gluten alerjisi de olsa, öfke patlaması da olsa, her ne duygunuz varsa, takıntılı hisler, hepsi, hepsini alın arkadaşlar. Bütün o duygularınızı bir çuvalın içine doldurun lütfen. Gözlerinizi kapatın. Önünüzde kocaman bir ateş yakın. O çuvalın içindeki bütün duygularınızı çuvalıyla birlikte, ilgisizlik, o çuvalla birlikte ateşe atın. Onun çatır çutur yandığını görün şimdi. Sırtınızdaki bütün yükleri çuvala doldurdunuz ve attınız ateşe. Çatır çutur yanıyor. Hissedin bunu. Onun yandığını görün ve şöyle bir ferahlasın vücudunuz. Şimdi benim söylediklerimi tekrar edin arkadaşlar. Ve omurganızda birikmiş olan tüm duyguları ayaklarınızdan toprağa akıtmak için hazır olun. Ve başlıyoruz. Şöyle şeyler söylememiz gerekiyor. Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi iki. Duygularımı omuriliğimde, omurgamda tuttuğumu fark ettim. Bu fark ettiğim duyguları şimdi itibariyle, şu an itibariyle bırakıp toprağa teslim ediyorum. Artık bu duygulara ihtiyacım kalmadı. Bu duyguların benden arınmasına, gitmesine izin veriyorum. Bu duyguların bana mesajını alıyorum, kabul ediyorum. Bu hastalıklarımın bana mesajını alıyorum, kabul ediyorum. Mesajlar alındı, duygular bırakıldı, omurgam temizlendi, çuvalın içi boşaltıldı ve çuval yakıldı. Duygular, olumsuzluklar, enerjiler gitti. Benim omurgam temizlendi. Tertemiz o akışı hissedin arkadaşlar.
Bütün bedenimden bu duygumun yaşatmış olduğu hisleri bırakıyorum. Kafamdan, boynumdan, omuzlarımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa bırakıyorum ve bütün duygunun akmasına, şifalanmaya izin veriyorum. Kendimden özür diliyorum. Bu mesajlardan özür diliyorum. Her şeyin yoluna girebileceğini, sağlıklı olabileceğimi, ideal bedenime ulaşabileceğimi biliyorum. Ve duygularıma izin veriyorum. Omurgamın boşalmasına izin veriyorum. Omurgamda tuttuğum bu duyguları tertemiz olana kadar toprağa bırakıyorum. Başımdan, boynumdan, omzumdan, göğsümden, karnımdan, göbeğimden, kalçamdan, bacaklarımdan ve ayaklarımdan kiloları bırakıyorum. Bütün hastalıkları bırakıyorum. Bütün duyguları bırakıyorum ve omurgamın tertemiz temizlenmesine izin veriyorum. Sırtımdaki bütün yükleri e, ateşe attım ve yaktım. Omurgamda birikmiş olan tüm duyguları başımdan, boynumdan, omzumdan, sırtımdan, göğsümden, karnımdan, göbeğimden, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan bırakıyorum. Serbest bırakıyorum ve omurgamı boşaltıyorum, duygularımı boşaltıyorum. Tamamen teslim oluyorum, tamamen toprağa bırakıyorum ve şifalanmaya niyet ediyorum. Kendimden özür diliyorum. Gelen mesajları okuyamadığım için özür diliyorum. Artık mesajları okumaya niyet ediyorum ve omurgamı boşaltıyorum. Tertemiz enerjiyle dolmasına niyet ediyorum. Şimdi gökyüzünden akan, sürekli de akmaya devam eden bembeyaz Yaradan'ın sevgi ışığını alın çakralarınızdan, tepe çakranızdan içeriye alın ve omurganızdan geçirerek omurganızın bembeyaz pırıl pırıl parlamasını, o bembeyaz parlayan enerjinin içerisinde ayaklarınıza kadar enerjinin akmasına izin verin. Bolca temizlensin, enerjinin akmasına izin verin, izin verin, izin verin, izin verin. Aksın, gitsin. Sırtınızdaki tüm yükleri ateşte yaktınız. Omurganızdaki tüm duyguları toprağa bıraktınız. Toprağa bırakırken aynı zamanda vücudunuzdaki hastalıklar ve kilolar da gitti. Bu kilolar giderken ödemi de götürdü. Şifa çalışırken hastalıklar ayaklarınızdan akıp gitti. Omurganızın pırıl pırıl parladığını hayal edin şimdi. Evet, herkesin omurgası pırıl pırıl parladı. Nefis. Şimdi o enerji aksın, ayaklarınızdan aksın, bitsin. Elinizi birbirine sürtün, ısıtın arkadaşlar. Ve enerjinizi lütfen kesin. Hepinize şifa olsun. Şimdi neler hissettiniz bir bakalım. Kim ne yazacak?
Şifa olsun herkese. Bakın neler neler hissettiniz. Böyle bir ayaklarımda enerji akışı var benim. Ee, sizde neler oldu? Kim yazacak? Evet. YouTube'dan da yazın lütfen. Omurgam parladı. Şifa olsun canım benim. Hafiflemiş. Harika. Yazın arkadaşlar nasıl hissettiğinizi. YouTube'dan da yazın lütfen. Gözüm yaşardı, sarı ışıkla parladı, esneme geldi, şifa olsun. Oh ferahladım, şifa olsun. İyi hissediyorum kendimi. Harikasınız, şifa olsun herkese. Bunlar çok kıymetli çalışmalar. Kendi kendinize çok rahat yapabileceğiniz çok pratik çalışmalar. Rahatlıkla harika olur. Hafifledim, uyku bastı. Oh birazcık dinlen Zuhal Hanım. Emeğine sağlık canım benim, sizin emeğinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Şifa olsun herkese arkadaşlar. Şifa olsun. Bütün hücrelerimiz yenilensin. Evet, hapşırmaya devam ediyorum. Sıralan. Teşekkür ederim. Şifa olsun inşallah. Harika Nigar Hanım. Süpersiniz arkadaşlar. Hepimizin şifası olsun. Keyifli olsun. Tüm hücrelerimiz yenilensin, şifalansın, güzelleşsin, onarılsın. Gültekin Hocam ben teşekkür ediyorum. Şifa olsun hepimize. Bugün akşam yirmi birde herkesi bekliyorum arkadaşlar. Theta Healing tanıtımı yapacağım ve bolluk bereket çalışacağız. His yüklemeleri yapacağız. Herkes davetli. üç yüz kişiye kadar alanımız, yerimiz var. Kontenjanımız geniş. Herkesi bekliyorum. E, linki bırakacağım birazdan e, hikayelere. O linkten rahatlıkla Zoom'a girebileceksiniz. Rahat olun. Instagram'dan takip edin. Hasibe Sağlam Official'dan ve Koru Koçluk'tan takip edin arkadaşlar. E, oralardan saat dokuzda linke tıklayarak Zoom'a otomatik olarak girebileceksiniz rahatlıkla. Şifa olsun herkese. Bugün akşam güzel dileklerle görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şifalar sizinle olsun, bizimle olsun. Evet, hoşça kalın.